Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Kopez nasıl temizlenir onu anlatacağım. Öncelikle kopezin üzerindeki pullarımızı yıkayıp temizliyoruz. Daha sonra iç kısmını temizleyeceğiz. Çünkü dışındaki pulları içine kaçmaması için. Öncelikle kopezin ağız kısmından tutuyoruz ve kafanın alt kısmından, ağzın alt kısmından bıçağımızı hafifçe aşağıya doğru keserek indiriyoruz. Çok fazla içeriye doğru itmiyoruz ki içerisinde havyar varsa bundan yararlanabilelim. Evet. Daha sonra balığımızı yan çevirerek iç kısmını yavaşça ağız kısmından iterek açıyoruz. İçerisindeki pislikleri temizliyoruz. Bundan havyar çıkmadı. Havyar olan balıklar da oluyor. O yüzden siz ilk başta keserken dikkatlice hareket ederseniz havyardan yararlanabilirsiniz. Evet, iç kısmını çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İyicene oradaki toplanmış kan pırtılarını da çıkartıyoruz. Bunlar çünkü daha sonra içinde kaldığında içindeki acılık veriyor. Ağız kısmını açarak aşağıdan solungaçını çekiyoruz ve oradaki kalan pislikleri de alıyoruz.
Başla.
Evet. Balığımızı hemen suyun altına aldık. İçini güzelce temizledik. Biz bu temizleme aşamasında diş fırçası kullanıyoruz. Diş fırçası daha detaylı bir temizlik elde ettiriyor. Hemen diş fırçamızla suyun altına güzelce temiz bir diş fırçası kullanalım. İçini güzelce temizletiyor. Gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlanıyor. Evet, temizleme işlemimiz bitti. Şöyle gösterelim. İçi gayet temiz oldu. Dış kısmında da temizliğimizi yaptık. Pullarını ilk başta güzelce temizledik. Şimdi diğerlerini yapacağız. Daha sonra da kopezimizden fırında güzel bir kopez tarifi vereceğim sizlere. Buna da kanalımdan abone olarak ve kanalımı ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.